Kameraya yansıyan her şeyin bir açıklaması yoktur. Bazen gizem görüntünün kendisindedir. 9 Aralık 2022. Resmi olarak kapalı olan bir güvenlik kamerası, bir şekilde tüyler ürpertici bir sahneyi kaydeder. Boş, loş ışıklı bir oda. Aniden bir sandalye kendi kendine hareket eder. Ekran titrer. Parazit havayı çizer. Köşede bir gölge belirir. Sonra, tamamen donma. Görüntü durur. Ancak zaman damgası kameranın kapalı olması gerektiğini gösterir. Peki, bu kayıt nasıl oluştu? Kim ya da neyi kaydetti? Bugüne kadar kimse bu kodu çözemedi. Gizem hala duruyor, birinin onu çözmesini bekliyor. Onu tek başına izlemeye cesaret edebilir misin?